Herkese merhaba. Bu videoda Arena bilgisayarı e, incelemeye çalışacağım. E, son zamanlarda borsada epey e, olumsuz bir gidişat var. Bütün hisselerde ciddi düşüşler var. Bu dönemlerde hisseleri inceleyip kim ne kadar ucuzladı, ne kadar fırsat var vesaire bunlara bakmak faydalı diye düşünüyorum. E, Arena bilgisayarla ilgili de şöyle bir durum var aslında. E, hemen oraya girersek altında Paynet diye bir e, girişimleri oldu ve bunun satışı gerçekleşiyor. Şu an rekabet e, kurumundan onay bekleniyor. E, ve bu onay gerçekleşirse doksan üç milyon, doksan iki milyon dolar olması lazım. doksan iki milyon dolarlık bir e, satış gerçekleşecek ve şirketin piyasa değeri şu an seksen beş milyon dolar. Dolayısıyla burada bir hikaye var mı yok mu vesaire diye bu şirkete bir bakmak istedim. Önden böyle bir giriş yapayım. O detaylıca ileride inceleyeceğiz. Şimdi şirketin ana ortaklarına bakarsak Redington Türkiye Holding görüyoruz. Bu Redington şirketi Arena Bilgisayar'ın yapmış olduğu işi bütün dünyada yapan ve bu tarz şirketlere yatırım yapıp sahiplikle çeşitli ülkelerde faaliyetlerini yürüten bir şirket. Galiba otuzdan fazla ülkede bu tarz iş yapıyorlar. Yaptıkları iş nedir? Arena Bilgisayar'ın aslında temel olarak doksan bir yılında kurulmuş bir şirket. Benimle aynı yaşta. doksan bir yılında kurduklarında aslında işini anlayabilmek için ilk başta şöyle bir anlatayım. H P Printer satıyorlar. Yurt dışından getirerek, ithal ederek yurt içinde bunun satışlarını gerçekleştiriyorlar. Daha sonra tabii bu işler büyüyor. Birçok elektronik alanda işte bilgisayar olsun, telefon olsun, aksesuarları vesaire olsun, elektronik teknolojik aklınıza gelen birçok ürünü e, ülkeye getirip ülkede satışını gerçekleştiriyorlar. E, Redington ortaklığıyla birlikte de bunu birçok ülkede yaptıkları için aslında e, kolayca e, büyük firmalarla anlaşmalar yapıp bunu yönetebiliyorlar. Burada e, yaptıkları anlaşmaları, e, sattıkları markaları, e, distribütörlüğünü yaptıkları markaları görebiliyorsunuz. Huawei, H P, Lenovo gibi e, çok üst düzey firmalar var. E, Xiaomi'si, işte Apple'ı vesaire. E, Burada aslında teknoloji alanında birçok ürünün satışını Arena Bilgisayar gerçekleştiriyor. İşte görüyorsunuzdur, Trendyol'da hepsi burada falan satan birçok mağaza olabiliyor. Aslında o mağazalarda bir, bu ürünleri Arena'dan ve özellikle Indes'ten vesaire alıyorlar. Toplam pazar büyüklüğü Türkiye'de ben yapılan röportajlara biraz baktım. beş milyar dolarlık bir, bir hacimden bahsedilmiş. Bunun şu an bir milyar dolara yakınını, yüzde yirmisini Arena Bilgisayar gerçekleştiriyor. Sektörün devi Index Bilgisayar ve onun haricinde bir Penta var. Bir de Armada Bilgisayar var. E, bu dört şirket önemli bir rol oynuyor. İkinci sırada bulunuyor Arena. İndeksin ardından indekse de bakarsak, e, indeksin de piyasa değeri, ona da dolar bazlı bakalım. yüz otuz üç milyon e, dolar civarında iki katı bir aslında neredeyse e, değeri var. İki, tam iki katı değil ama yakın bir e, büyüklükte diyebiliriz. E, Arena'nın aslında yaptığı işten böylece bahsettik. Ortaklar demişken bir de Perea Capital Partner. Bu bir fon. E, yaklaşık yüzde on altılık bir payı vardı. yüzde on dörde düşmüş bu. E, son zamanlarda baktım biraz satış gerçekleştirmişler. Bu satış e, devam eder mi etmez mi? E, önümüzdeki dönemde göreceğiz. E, tabii Arena ana, işi, ana işinin yanında e, başka e, hizmetler de sunuyor. Mesela bulutum nokta com var. Bu bulutum nokta com'da işte bulut hizmetleri sunuyorlar e, firmalara. İşte Paynet var. Videonun başı, başında söyledim. Buna birazdan gelelim. E, Go Plus var mesela. Go Plus'ta bu e, maalesef Türkiye'deki iyi girişimlerden biri. Neden? Çünkü artık tabii birinci elle ulaşmak falan zorlaşıyor geniş kesimlerde. E, dolayısıyla yeni e, cihaz almak yerine ikinci el cihazlara yönelme oluyor. E, burada da Arena Bilgisayar Go Plus markası aracılığıyla bir aslında aracılık gerçekleştiriyor. Eski telefonları alıp bunları yenileyip e, daha sonra e, satışını gerçekleştirerek buradan da bir gelir elde etmeyi e, planlıyorlar. E, bu tarz hizmetleri vesaire mevcut. İşte yenilenebilir enerji alanında e, yatırımları var. E, galiba iki bin yirmi ya da iki bin yirmi bir yılında e, Brightstar'ı satın alıyorlar. E, orada da yirmi altı buçuk milyon dolarlık bir satın alım gerçekleşiyor. E, birazdan ona da bakarız. E, hizmetlerin aslında en önemli tarafı Paynet diyebiliriz. Paynet'te e, yakın zamanda Mayıs ayı olması lazım. E, satışını, iyzico'ya satışı gerçekleşti, yani gerçekleşti değil, satış sözleşmesi imzalandı ancak e, rekabet kurumuna gitti. E, yetkili mercilerden onay bekleniyor. Bu onay da biraz uzamış durumda. E, aksi bir sonuç alınır mı diye muhtemelen yatırımcılarda bir, bir korku vardır. E, Tofaş Stellantis olayında da epey bir uzama mevcut. E, bu tarz bazı işler hemen sonuçlanıyor. Bazısı da e, öyle hemen sonuçlanmıyor, uzuyor. E, ama biz gerçekleşeceğini varsayalım. Gerçekleşirse eğer iyzico'ya e, Paynet'in doksan iki milyon e, dolara e, satılımı gerçekleşecek ve bu doksan iki milyon dolar da hisse başı yaklaşık otuz lira ediyor. Şu an işte ben bu videoyu çekerken yirmi dokuz liranın altına düşmüş bir e, değerden bahsediyoruz. Burada çok büyük bir fırsat mı var? Çok öyle sayılmaz. Niye? Şimdi tekrar dolara geçireceğim ben çünkü bu şirket enflasyon muhasebesi uygulanmıyor. Burada da yazıldığı üzere dolar bazlı tutuluyor e, bilançosu. E, çünkü daha çok işte ithal ürün getirip bu ülkede satışını yaparak aslında döviz bazlı bir iş yapıyor. Dövizin oynaklığından çok etkileniyor. E, bu dövizden bahsetmişken aslında pazara dair de bir şey söylemek isterim. Zamanında işte Türk halkı döviz çok yükseldiği için ve e, ileride de yükseleceği öngörüldüğü için E, bu tarz dövize endeksli işte bilgisayardır, telefondur vesaire bu tarz ürünlerde aslında önceden yani talebi öne çekerek alımlar yapmaya başladı. Yani sizin bir telefona ihtiyacınız var, oluşacak ya da işte beş ay sonra alırsanız belki de iki katı para vereceksiniz. O zaman ben bunu şimdi almalıyım diyerek aslında pazarı çok hareketlendirdi. Bu tarz e, iş yapanlar yapanların işleri e, oldukça hareketli geçti. Şu anda ise aslında fiyatlar yerinde sayıyor. Döviz, e, dövizdeki yükselme çok e, kısmi oluyor. E, enflasyonun altında bir e, artış e, dövizde görüyoruz. E, dolayısıyla buradaki artık e, genel tüketici e, talebi de düşmüş durumda diyebiliriz. E, birçok alanda olduğu gibi. Yani kendinizden örnek, e, kendinize örnek alabilirsiniz bu konularda. Ben biraz öyle yapıyorum. E, şimdi siz bir ürün almak isteseniz, ya şimdi değil de sonra alsam da fiyatı çok değişmez, bunu biraz erteleyeyim diyebilirsiniz. Pazar aslında bundan da etkileniyor diyebiliriz. Paynet'ten gelecek para ve Arena'nın hisse fiyatıyla ilgili ilişkisine geri dönersek, şimdi burada çok ciddi bir borçlu yapı var. yüz on iki milyon dolarlık bir borç görüyoruz. Yani aslında Paynet'ten gelecek paranın birçok kısmı borçlu yapının temizlenmesi, düzeltilmesi tarafında kullanılacak diyebiliriz. Ve bu borçlu yapı Paynet satışı onaylanmadığı sürece şirkete ciddi zararlar ver, vermekte. Hemen e, şeye gelirsek, gelir tablosuna. Burada bakın e, işte on beş milyar e, hasılat elde edilmiş. Bunun iki yüz seksen altı e, milyonluk bir esas faaliyet karı bulunmakta. Ancak daha sonra finansman gideri oluşuyor. Tabii ki de sizin borcunuz var. Bunun e, aslında detaylarına bakabiliriz ama ben kabaca baktım. Döviz bazlı yüzde sekiz yüzde on civarında bir faiz ödeniyor. T L bazlı da biraz e, borcu bulunmakta. O borcu da yüzde ellinin üzerinde faiz ödeniyor. Dolayısıyla sizin bu e, borçlu yapınız bir faiz gideri oluşturuyor, finansman gideri oluşturuyor. Bu da size dokuz yüz milyon e, liralık bir aslında zarara neden oluyor. Ve günün sonunda siz e, faaliyetler vergi öncesi karında e, yaklaşık beş yüz milyonluk bir e, zarar görüyorsunuz. Burada da işte net dönem karına vesaire geldiğimizde bir zararla karşılaşıyoruz. Bu finansman giderinden dolayı. Şirketin aslında burada bu satışı ne kadar, Paynet satışını ne kadar erken gerçekleştirirse bu finansman giderlerinden de o kadar e, rahat kurtulur diye düşünüyorum. Şirketin C E O'sunun son yapmış olduğu röportaja bakarsak da üçüncü çeyrekte burada bir düzelme olacağı söyleniyor. Ama düzelme ne derece olacak? Yani yüz milyonluk borç, yüz on milyonluk borç yüze düşse yine yani çok ciddi bir borçluk, borçlu yapıdan bahsediyoruz. Yani şirketin piyasa değerinden daha fazla borcu var. Dolayısıyla aslında burada Şunu söyleyebiliriz. Paynet'ten gelecek parayla bu borçlu yapı aslında birbirini karşılıyor diyebiliriz. Yine tekrardan ana işlerine odaklanabiliriz. Ana işleri de, ana işlerini biraz anlattık. İndeks bilgisayarla benzer bir iş yapıyor. Ve yakın zamanda da aslında iki bin yirmi ya da iki bin yirmi birde dediğim gibi kendisiyle benzer bir işi yapan Brightstar'ı satın aldılar. Brightstar'ı da ne kadar almışlardı? yirmi altı buçuk milyon dolara aldılar. Ve şimdi bu şirketle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. yirmi altı buçuk milyon dolara alınan şirket ne kadar ciro yapıyormuş? üç yüz kırk, yani aldıkları yıl üç yüz kırk iki milyon dolarlık bir ciro yapıyormuş. Yani yüzdesel olarak bakarsak cirosunun yüzde yedisi kadar bir piyasa değerine sahipmiş. E, FAVÖK marjı da üç nokta yediymiş. yüzde üç nokta yedi. Şimdi Arena'nın e, FAVÖK marjına bakalım. Burada da dört ile üç yirmi arası. Yani aslında Brightstar'ın e, o zamanki e, FAVÖK marjına yakın e, şeylerde, marjlarda gerçekleştiğini e, söyleyebiliriz karlılığın. Yani dolayısıyla aslında fiyatlaması yapılırken e, biraz buraya bakılabilir. Şimdi e, biz ne dedik? Arena Bilgisayar bir milyar dolar yaklaşık bir e, satış gerçekleştiriyor. E, şu anki piyasa değeri de seksen beş milyon e, dolar civarında. Yani bu da yüzde sekiz e, civarlarına denk geliyor. E, ciro ve piyasa değeri arasındaki oran. Yine indekse bakalım. İn, e, indeksi de burada yani yine aslında dolar bazlı bakmak doğru değil bunu. Çünkü T L tutuyorlar. E, bakarsak elli milyar civarında bir yıllık satış, elli milyarı geçecektir. E, yüzde dokuz civarlarında aslında burada da bir piyasa değeri e, rasyosu görebiliyoruz. Hemen bunların da FAVÖK marjına bakmak istiyorum. Yine dediğim gibi aslında o yüzde üç buçuk civarındaki FAVÖK marjını burada da görüyoruz. Yani bu perakende işi aslında benim e, çok sevdiğim bir iş değil. Çünkü kar marjı gerçekten düşük. Yani yüzde iki üçlerle para kazanan şirketler bunlar. Yurt dışından getirdikleri ürünleri burada satarak aradaki işte o yüzde iki, yüzde üçten çok büyük bir hacim çevirdikleri için, çok ciddi cirolar elde ettikleri için e, günün sonunda iyi paralar kazanıyorlar. Ama e, tabii ki de ben daha yüksek karlı işleri e, seviyorum diyebilirim. Şimdi burada tabii bu şirketi diğerlerinden ayıran şey ne? Farklı e, işlere de giriyorlar. İşte dediğim gibi bulut sektörüne giriyorlar. İşte ne bileyim Paynet bunun bir örneği. Yenilenebilir enerji tarafına giriyorlar. Mesela yenilenebilir enerji tarafında da işte burada e, yatırım yapacak şirketlere e, nasıl diyeyim, o işte tesisatları, teknolojik ürünleri, elektronik ürünleri vesaire bunların e, transferini yapmak, bunların satışını gerçekleştirmek vesaire üzerine kurulu bir aslında yapıları da var. Altında böyle farklı girişimleri var. Ama tabii ki de bu girişimlerin en önemlisi Paynet. Umarım satışı gerçekleşir, şirkete bu para girişi sağlanır. Bunun sonucunda da borçlu yapı temizlenirse Arena'yı biraz daha finansal giderlerinden arınmış, artık E, ürettiği, e, cironun, e, net kâra da o yansıdığı, e, dönemlere, e, gelebiliriz diye düşünüyorum. Bu da tabii hissede, e, zamanında fiyatlanmış. E, burada katalizör etkisi olarak neyi görebiliriz? C E O'nun bir açıklaması var. Şimdi bir milyar dolarlık bir, e, pay alıyorlar pa-, mevcut pazardan. E, bunun aslında hedefleri iki milyar dolar seviyesine ulaşmak, bir milyar doları geçmek, muhtemelen yakın zamanda geçeceklerdir. iki milyar dolara ulaşmak ne kadar mümkün bilmiyorum ama C E O'nun önümüze koyduğu böyle bir hedefi mevcut. Şimdi bu hedef gerçekleşirse tabii hisse fiyatında da dolar bazlı çok ciddi bir, e, ivmelenme görebiliriz. E, Paynet bir hikayeydi. Bu hikaye nedeniyle aslında piyasa değeri geçmişte Arena'nın yükseldi. Ancak şu an bu hikaye hem, e, rekabet kurumunda çok uzadı onay süreci. E, dolayısıyla hikaye uzamış durumda, belki de biraz bitmiş durumda da diyebiliriz. Buradaki kar alınmış diyebiliriz. Ve aynı zamanda burada da fon satışı görüyoruz. Bu fon satışı devam eder mi onu bilmiyorum. En son galiba otuz altı liralarda, e, bir satış yaptılar. Oradan buraya da ciddi bir düşüş var aslında. E, Arena hakkında aslında söyleyebileceklerimiz, e, biraz bu kadar. Notlarıma bakarsam ekleyecek, e, başka pek bir şey göremiyorum. E, Paynet'i sattıktan sonra dediğim gibi bazen şey yorumlar olabiliyor. Yani koskoca Paynet'i doksan iki milyon dolara satıyorlar. Şirketin piyasa değeri daha düşük. Bu nasıl iş vesaire. Ama e, tabii ki de bunu hesaplarken borcu da dikkat etmek lazım. E, hisse fiyatı hakkında aslında ne bir ucuz, çok ucuz diyebilirim, ne pahalı diyebilirim. E, kendi aldıkları bu Brightstar'ın değerlemesine bakarsak, ciro bazlı bakıyorum tabii ki de, kar marjı da benzer olduğu için aslında o yüzdesel hesabı yapmakta çok ben bir beis görmüyorum. Hani başkası başka hesaplar yapabilir, bilmiyorum. Ee, sonuçta Arena'nın başka karlı işleri de var ama günün sonunda baktığımızda FAVÖK marjı yine, e, o seviyelerde çıkıyor. Ee, Arena Bilgisayar hakkında söyleyeceklerim, e, bu kadar. Belki işte indekse de bakabiliriz, e, bir sonraki videoda, bilmiyorum. Ama benzer işler, benzer işte fiyatlamalar vesaire diyebilirim. İndekste, e, FAVÖK'ün içerisinde farklı bir, e, durum var mı bilmiyorum. Orada şöyle bir rasyo gördüm ben. Değişik geldi yani, çok ucuz gözüküyor. Mesela indeks Arena'dan farkı nakitte olması. Onların borçları bulunmuyor. E, dolayısıyla burada bir, e, değişik bir, e, belki de ucuzluk olabilir. Buraya da, e, bakabilirim. Ama Arena'daki bu Paynet, e, hikayesi ve Paynet satış fiyatının altına düşmesi hissenin benim ilgimi çekti. İncelemek istedim. E, hazır incelemişken de burada bir, e, paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz beğen butonuna, e, basarsanız memnun olurum. E, yorumlarınızı da bekliyorum. E, başka bir videoda görüşmek üzere diyelim.